Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lerde neler oluyor, bunlara bakıyor olacağız. Öncelikli olarak tabii ki Bitcoin. Şimdi Bitcoin arkadaşlar, tabii ki herkes şu anda memnun değil durumdan. Neden? Çünkü aşağıya doğru giden bir market yapısı var. Şimdi arkadaşlar, bu çıkış trendini kırmış vaziyetteyiz maalesef. Buradaki direnci de kırmış vaziyetteyiz. Yani bu orta noktayı da kırmış vaziyetteyiz. Hatırlarsınız buraya gittiğimiz zaman, yani buraya ilk değdiğimizde demiştim ki buraya tekrar geri gelebilir. Dikkatli olun diye söylemiştim. Dün sağ olsun Trump yine marketi çok güzel bir şekilde manipüle etti. Dedi ki Çin'e 1 Kasım'a kadar müsaade, 1 Kasım'a kadar kararını versin. Eğer dediklerimizi yapmıyorsa %155 tarife uygulayacağız. Bundan yaklaşık 1 dakika öncesinde de, yani bu açıklamayı yapmadan 1 dakika öncesinde de anonim bir hesaptan arkadaşlar, her nasıl olduysa anonim bir hesaptan 1 dakika öncesinden 100 küsür milyon dolarlık bir short işlem açılıyor. Yani çok ciddi bir vurgun söz konusu yine. Trump'ın yapmış olduğu manipülasyonlardan bir diğeri, yani şu an görmüş olduğunuz şey. Yani ben açıkçası buradan hani bunun aşağısına gideceğimize çok fazla inanmıyorum. Şuradan daha aşağıya gideceğimize çok fazla inanmıyorum ama buraya kadar yine zorlayabilirler mi fiyatı? Zorlayabilirler maalesef. Çünkü herhangi bir şey söylemek mümkün değil şu aşamada. Tamamen Trump'ın inisiyatifine kalmış vaziyette. Umarım Trump da bu yaptıklarının cezasını bir sonraki yönetim döneminde çeker arkadaşlar. Marketi manipüle etmek çünkü ciddi bir suçtur. İnsanların çünkü yani sadece şey yani maddi anlamda kayıplarla maalesef bitmiyor bu iş. Maddi başka kayıplar da olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bedenen başka kayıplar da olabiliyor arkadaşlar. O yüzden de bu tarz şeyler açıkçası şu anda çok böyle hani güç elinde olduğu için yapabildiği şeyler olduğunu düşünüyorum. Ama gücü kaybettiği anda çoluğundan çocuğundan çıkartacaklarını ümit ediyor ve açıkçası destekliyorum. Her ne kadar demokratlardan tiksinsem de, Amerika'daki demokratlardan tiksiniyor olsam da her türlü onları destekliyor olacağım bu sürecin sonunda. Şimdi bunun dışında bakacak olursak markete, Ethereum 3800 lira kadar geri çekilmiş vaziyette ama yine de çok ciddi bir düşüş gerçekleştirmedi. 3600 lira kadar falan halen safe vaziyetteyiz. Yani buralara kadar gitse de çok büyük bir sıkıntı yaşamayacağız. FED çok kötü durumda çünkü Ocean'la yollarını ayırdı biliyorsunuz. Ocean'la yolları ayrıldıktan sonra zaten maalesef FED'in düşüş grafiğinde herhangi bir değişiklik olmadı. Burada bir yükseliş gibi olmuş gibi gözükse de düşüş grafiğinde devam ediyor. 0.5'in altına kırması noktasında 0.2 200 0.2 noktasına kadar geri çekilme bekliyorum FED'de maalesef. Bu aşağı düşüş trendini de tekrardan test edebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. FED tutanlar elinde varsa eğer. Bunu niye özellikle gösteriyorum? Çünkü ben de en çok paramı bunda tutuyorum. Ama yani Bu yükselecek mi diye soracak olursanız tabii ki bilemeyiz ama bence yükselecek arkadaşlar. Ama buradan size alın demiyorum kesinlikle. O sonucu çıkarmayın. Ben kendi yorumumu katıyorum sadece şu anda buraya. Bitcoin dominansına baktığımız zaman dominans yine bu alanın altında devam ediyor. Ama yani bence Bitcoin hızlı bir şekilde yükselmeye başlarsa bunda da yükselme göreceğiz ve 6.5 seviyesine kadar bir yukarı çıkış göreceğimize ben hala inanıyorum. Total market tabii ki dünkü açıklamalardan sonra orta noktanın altına doğru saldı. Ama burada önemli bir seviye var, 3.58 trilyon. Buraya gelmek üzere şu anda. Burayı bekliyoruz. Bundan sonrasında yukarı yönlü yükselebileceğini düşünüyorum açıkçası. Total 3'te de durum çok fazla değişiklik yok. Burada da yine 968 noktası var. 1 trilyon altına salmamız tabii ki kötü oldu. Çünkü maalesef yani o psikolojik eşiğin altına gitmiş vaziyetteyiz. Ama ne olacağını göreceğiz tabii ki. Yani önümüzdeki süreçte daha net bir şekilde gözükecektir tablo. Others Domination'da çok büyük bir değişiklik yok. Altcoin'ler inanılmaz ezilmedi ama tabii ki Floki'de büyük bir çıkış ve iniş oldu. O da Elon Musk'ın yapmış olduğu manipülasyonla biraz alakalı. Ama genel itibariyle şu anda Bitcoin'deki durum şu belirsizlik aralığının içerisinde, yani mavi alan biliyorsunuz benim daha önceden de söylemiş olduğum gibi belirsizlik aralığı, yani burada market kararsız arkadaşlar. Bu market kararsızlığını yok etmek için tabii ki iyi haberlere ihtiyacımız var. Bir anda çıkıp Trump, "Aa evet biz Çin'le anlaştık" diyebilir. Bilginiz olsun. Böyle bir mizansen izleyebiliriz önümüzdeki saatler içerisinde. Ve bunun haricinde bir de şunu söylemem gerekiyor ki altındaki durum, bakın zaten söylüyorum ne zamandır düşmesi gerekiyor diye. Burası top noktaydı benim için demiştim. Buradan hatta bakın giriş yapmıştım. Şu anda aşağı yönlü gidiyor. Eksi 110'a koymuştum. Tam oraya kadar geldi. Oradan döndü çok acayip bir şekilde. Bunun dibine kadar en azından gelmesini bekliyorum açıkçası. Sonrasına bakacağız. Yani bunun altına da kırabilir mi? Kırabilir tabii ki. Ama göreceğiz orayı, o kısmı. Şu anda genel anlamda borsaya baktığımız zaman, Türk borsasına baktığımız zaman Bitcoin'le paralel hareketler yaptığı için burada da çok fazla bir değişiklik söz konusu değil. Sadece bir artış var ama yani buna ben artış diyemiyorum henüz maalesef. Çünkü ciddiye alınacak bir artış değil. Doğaç'ta da aynı şekilde, yani bu da sürünmeye devam ediyor. Ama halen bence bunlar çok güzel alım noktalarıdır arkadaşlar. Doğaç için konuşuyorum. Ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Akşamleyin zaten yayın açıyor olacağım. Akşam tekrardan piyasayı değerlendiriyor olacağız. Bitcoin'de şu anda gördüğümüz kadarıyla en düşük seviye olan 107.000 seviyesinin altına kırmadığımız sürece çok fazla kafanızı takacak bir durum söz konusu değil. Yani burası önemli bir, aslında 107.250 diyelim. Bunun altına kırmaması önemli aslında. Ama gidebilir mi? Gidebilir tabii ki. Bunun dibine kadar da götürebilirler. 104.000'e kadar da gitme ihtimali var arkadaşlar. Yani göreceğiz tabii ki önümüzdeki saatlerde neler olacak ama Bunun sadece bir manipülasyon olduğunu ve Trump'ın bunu yani bu marketi bu şekilde manipüle ettiğini unutmayın arkadaşlar. Ben unutmayacağım. Benim fil gibi hafızam vardır. Bu tarzda bana yapılan yamukları, yanlışları asla unutmam. Ve hani bundan sonrasında da açıkçası her türlü karşısında olan oluşumlarda destekleyici olacağım bu adamlara karşı. Çünkü yani yapmış oldukları şey gerçekten dediğim gibi sadece insanlara maddi anlamda zarar vermiyor. Ocakları söndürüyor, insanların hayatlarına mal oluyor. Bu yüzden de arkadaşlar Binance CEO'su CZ artı bu eleman asla ve asla benden bir destek alamayacaktır ömrüm boyunca. Çok teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Akşamleyin tekrardan görüşelim. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. Lütfen kanala bir yorum atın. Bir de beğeninizi çakarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.